Usta sanatçı Hülya Koçyiğit'in küçük torunu Aslışah Alkoçlar Demirağ ikinci kez anne olma sevinci yaşıyor. Cem adında bir oğulda bulunan Aslışah Alkoçlar Demirağ şimdi de Ada adında bir kız annesi oldu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. İş insanı Kaan Demirağ ile evlenen ve Cem adında bir oğulda bulunan Aslışah Alkoçlar Demirağ ikinci kez anne olma mutluluğu yaşadı. Ada adını verdiği bir kızı dünyaya gelen Aslışah Alkoçlar Demirağ mutluluğunu sosyal medyadan paylaştı. Aslışah Alkoçlar sosyal medya hesabından eşi Kaan Demirağ ve kızları Ada ile birlikte bir karesini paylaşarak altına da Ada Demirağ on yedi sıfır iki iki bin yirmi üç aramıza hoş geldin kızım Cem Aslışah Kaan notunu yazdı. Ünlü çiftin bu paylaşımı binlerce beğeni ve yorum aldı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.